Dikenli incir, Opuntia türü, diğer adıyla Frenk inciri veya Hint inciri olarak bilinen bir kaktüs türüdür. Bu bitki, meyvesi ve yapraklarıyla, daha doğrusu gövde yastıkları tanınır. Dikenli incirin meyveleri insanlar tarafından sıklıkla tüketilir ve birçok faydası bulunur. Dikenli incirin faydaları: 1. Sindirim sağlığı. Lif açısından zengindir. Bu da sindirimi düzenler ve kabızlığı önler. 2. Kan şekeri kontrolü. Kan şekerini dengeleyici etkileri vardır ve diyabet hastaları için faydalı olabilir. 3. Antioksidan özellikler. Yüksek oranda C vitamini ve betalain içerir. Bu da bağışıklık sistemini güçlendirir ve serbest radikallerle savaşır. 4. Cilt sağlığı. Antioksidanlar sayesinde cilt yenilenmesine katkıda bulunabilir. 5. Kemik ve kas sağlığı. Magnezyum, potasyum ve kalsiyum gibi mineraller içerir. 6. Bağırsak sağlığı. Prebiyotik özellikleri sayesinde bağırsaklardaki yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Zararları: 1. Aşırı tüketim. Fazla miktarda tüketildiğinde ishale veya mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Dikenler ve kabuk. Meyvenin yüzeyindeki ince dikenler dikkatlice temizlenmeden tüketilirse ağızda veya boğazda tahrişe yol açabilir. 3. Alerjik reaksiyonlar. Hassas bireylerde nadiren de olsa alerjik reaksiyonlar görülebilir. İlaç etkileşimleri. Kan şekeri seviyelerini etkileyebileceği için diyabet ilaçlarıyla etkileşime girebilir. Özellikleri: renk ve tat. Meyvesi genellikle kırmızı, turuncu veya sarı renktedir ve tatlı bir aroması vardır. Su içeriği, yüksek su oranıyla yaz aylarında ferahlatıcı bir etkiye sahiptir. Besin içeriği, C vitamini, magnezyum, potasyum ve lif bakımından zengindir. Kullanım şekli: 1. Taze tüketim. Meyvesinin kabuğu dikkatlice soyulup taze olarak yenir. 2. İçecek yapımı. Meyve suyu veya smoothielerde kullanılabilir. 3. Reçel ve tatlılar. Jöle veya tatlı yapımında kullanılır. Salatalar. Küp şeklinde doğranıp salatalara eklenebilir. Not: Dikenli incir tüketirken yüzeyindeki dikenlerin iyice temizlendiğinden emin olun. İlk kez tüketiyorsanız alerjik reaksiyon riski karşı az miktarda deneyerek başlayın.